Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Boost Sports, Adidas Girne'nin katkılarıyla hazırlanan serimizin bu yeni bölümünde sizlere muazzam bir ayakkabı getirdim. Adidas UltraBOOST 5. Bu ayakkabıyı birçok yönden bu videoda inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Let's go.
Öncelikle ayakkabının tarihçesinden başlayalım. Adidas Ultra Boost'un ilk modelini 2015 yılında piyasaya sürdü. Yani aslında bakarsanız bu Ultra Boost'ların aramızda olduğu 9. yıl. Adidas Ultra Boost'u 2015'te piyasaya sürdüğünde Boost teknolojisiyle bir devrim yaratmıştı. Eşsiz konforu ve muazzam enerji dönüşüyle Ultra Boost hem koşucular hem de günlük kullanıcıların favorisi haline geldi. 2015'ten bu yana çıkan bütün modeller hem konfor hem destek hem de stil odaklı değişerek günümüze kadar geldi. Bugün Ultra Boost 5'e geldiğimizde ise Adidas rahatlık unsurunu korurken stabilite ve destek için de yeni unsurları ayakkabıya eklemiş durumda. Ve şimdi de kafesli bir üst yapısıyla ve daha hafif tasarımıyla yeni Ultra Boost 5'ler aramızda. Ayakkabıyı incelemeye üst düzeyden başlayalım. Üst düzeyde Adidas Prime Knit teknolojisini kullanmış. Bu ayağı çorap gibi saran yapı hem uzun koşular hem de günlük kullanım için oldukça konforlu bir hizmet sunuyor. Önceki modelleri deneyimleyen sporcular Ultra Boost 5'te üst yüzeyin daha sağlamlaştırılmış olduğunu göreceklerdir. Fakat bu sağlamlaştırılmış yapı ayakkabının konforunu kesinlikle azaltmıyor. Ultra Boost 5'te önceki modeller gibi yine kafesli bir yapı kullanılmış. Bu kafesli üst yapı daha sıkı bir uyum sağlayarak ayağı daha güvenli bir şekilde sarıyor. Bu kafes orta ayağa ekstra destek vererek ayak kemeri çevresinde daha sık bir hissiyat sağlıyor. Orta tabana geçtiğimizde Ultra Boost'un büyüsünün burada gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Ultra Boost 5 Boost taban teknolojisini kullanmaya devam ediyor. Zira bu teknoloji konfor ve enerji dönüşümü anlamında adeta bir standart oluşturdu. Boost köpüğü adımlarınızda darbe emici görevi görüp enerjiyi geri yansıtıyor ve her adımda sizi ileri itiyor. Yumuşak ama çok da yastıklı olmayan bu taban hem konfor hem de tepki isteyen koşucular için oldukça ideal. Tabii bunlardan bahsederken ayakkabının ortasındaki torsion blade'lerden de bahsetmek lazım. Bu torsion blade topuk ve ön ayak arasında yer alıyor Doğal ayak hareketine izin verirken aynı zamanda muazzam bir de stabilite sağlıyor. Ultra Boost 5'teki Torsion Blade önceki modellere göre biraz daha sert. Bu da dengesiz zeminlerde ve ani dönüşlerde daha fazla destek hissi sağlıyor. Önceki modellerdeki desteğin ani dönüşler ve dengesiz zeminler için çok da yeterli olmadığını düşünen sporcular için bu çok önemli bir gelişme. Adidas dayanıklılık ve yer tutuşu için Continental ile sürdürdüğü uzun dönemlik işbirliğine bu ayakkabıda da devam ediyor. Bu işbirliği sayesinde dış tabanda daha fazla dayanıklılık ve yer tutuşu sağlanıyor. Ultra Boost 5'in desen yapısı şehir yüzeylerinde optimal tutuş sağlamak için tasarlanmış. Bu da onu yol koşuları için harika bir seçenek yapıyor. Kauçuk malzeme ıslak zeminlerde bile muazzam bir yol tutuşu sağlıyor. Bu sayede hava şartları ne olursa olsun bu ayakkabıyı güvenle kullanabiliyorsunuz. Dayanıklılık açısından Continental tabanlar oldukça sağlam. Şehir sokakları veya asfalt gibi pürüzsüz yüzeylerde koşacaksanız Ultra Boost 5'in dış tabanı yüzlerce kilometre boyunca sizin yanınızda olacaktır. Dış tabandan bahsettikten sonra biraz da ağırlık ve stabilite konuşalım. Elimde gördüğünüz ayakkabı 43 numara ve Ultra Boost 5 43 numarada yaklaşık 312 gram bir ağırlığa sahip. Bu günlük kullanım için standart bir ağırlık. Ancak bazı koşucular için biraz ağır gelebilir. Fakat bu ağırlık hissiyatı ayakkabıyla koşmaya başlayınca bir anda ortadan kalkıyor. Stabilite açısından Ultra Boost 5 Adidas'ın torsion sistemini içerdiği için ve kafesli bir yapıda olduğu için yanal hareketlerde sporculara ekstra bir destek sağlıyor. Evet, Ultra Boost 5'leri enine boyuna inceledik. Peki asıl sorulması gereken soru şu. Biz koşucular bu ayakkabıyı aldığında bu ayakkabıyı hangi koşu antrenmanlarında kullanabiliriz? Ultra Boost 5'ler esnek yapısı ve dayanıklılığı sayesinde aslında birçok koşu antrenmanı için uygun bir seçenek haline geliyor. Bu ayakkabıyı günlük hafif koşularınızda, hafta sonu uzunlarında, belli başlı tempo antrenmanlarında ve koşu bandı antrenmanlarında kullanabilirsiniz. Asfalt zeminler için oldukça uygun olan bu ayakkabı esnek üst yapısı ve klasik hissiyle konforun ön planda olduğu kolay koşular ve uzun günler için muazzam bir seçenek. Uzun yol koşularında kafesli yapısı ve torsion blade sistemi ile sağladığı stabilite koşucular için güvenli bir koşu hissiyatı sağlıyor. Kısacası Adidas Ultra Boost 5, Ultra Boost mirasını konfor ve gün boyu giyilebilirlik konusunda korurken buna bir de stabilite sağlayan yeni teknolojiler ekliyor. Yani ister stil, ister konfor veya performans arayışında olun, size uygun bir Ultra Boost Adidas Girne mağazalarında mevcut. Evet, Adidas Ultra Boost 5 incelememizin sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkürler. Adidas Ultra Boost 5'i kullanmışsanız veya Adidas'ın daha önceki Ultra Boost modellerini kullanmışsanız görüşlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Boost Sports, Adidas Girne'nin katkılarıyla hazırlanan bu video serimizde bir başka videoda buluşana dek koşmaya devam edin, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.